Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir oyun videosuyla karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi yine Stumble Guys oynayacağız arkadaşlar ve gerçekten bugün oyunda çok efsane şeyler geldi gençler. Hızlı bir şekilde buradan dükkana giriyoruz. Gördüğünüz gibi gençler dükkanda şu an böyle mükemmel bir şekilde teklifler var. Bu tekliflerde böyle oyun bize mesela 5000 tane vantuz veriyor, 1600 tane vantuz veriyor, 600 tane vantuz veriyor gençler. Vantuz ne abi diyeceksiniz? Vantuz şu gençler. Bak burada mesela ben de şu an 108 tane vantuz varmış arkadaşlar. Ve biz bu vantuzları biriktirerek gençler dükkandan böyle yeni kendimize şeyler alabiliyoruz arkadaşlar. Kostümler alabiliyoruz. Mesela 600 vantuz biriktirdiğimiz zaman buradan tavşan alıyoruz. 1000 tane vantuz biriktirdiğimiz zaman destansı tavşan alıyoruz arkadaşlar. Ve 1600 tane vantuza da gençler buradan efsanevi tavşan alabiliyoruz gençler. 2000'e buradaki tavşanı alabiliyoruz arkadaşlar. 2400'e böyle gözlüklü havalı kaykayla kayan şeyi alabiliyoruz. Tavşanı alabiliyoruz. Ve 5000 tane vantuza da gençler buradan altın özel karakter tavşanı alabiliyoruz arkadaşlar. Ve bunları tabii ki de hem ücretsiz alabilirsiniz hem de dükkandan parayla satın alabilirsiniz gençler. Buradaki vantuzları nasıl alacağınızı da söylüyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an zaten 5000 vantuz diyor ve bende 108 tane var. Gençler burada bir tane etkinlik geldi abi. Etkinlikte oynadığınız zaman böyle yerde bir sürü vantuzlar çıkıyor gençler. Ve siz o vantuzları toplayarak abi finale kadar geliyorsunuz arkadaşlar. Ve finalde de elinizde ne kadar burada biriktirdiyse gençler, yani istediğiniz kadar biriktirebiliyorsunuz. Oynayıp oynayıp kasabiliyorsunuz. Ve buradan herhangi bir tane tavşan kostümünü bedava bir şekilde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve ben de bugün gerçekten buradaki bütün kostümleri almaya çalışacağım. Öncelikle bir 33 lirayı yatıraraktan buradan gençler hızlı bir şekilde almak istiyorum abi. Dediğim gibi arkadaşlar yani ben buradan hem para yatırıp şeyi yapabilirim, hem de dediğim gibi oynayıp da alabilirim abi. Zaten oynayıp göstereceğim size. Ve şu an 1600 tane arkadaşlar vantuz geldi ya bize. 100 tane de vardı abi, 1700 tane var şu anda bende vantuz. Yani mesela ben buradan ne alsam arkadaşlar, vallahi 1700 tanemiz var ya gençler. Ben bence buradan 1000'e bir tane buradan bir iskelet tavşan alayım abi güzel bir şekilde, mükemmel. Arkadaşlar iskelet tavşanı buradan aldım, tamam mı? Bir de adımlarımız varmış abi. 200 vantuza bir de adımları da alalım arkadaşlar. Tamam, 20 adımları da çamur adımları oldu gençler. Şu an gördüğünüz gibi 500 tane vantuzum var. Bak abi 500'e şu an bir şey alamıyorum arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? Hızlı bir şekilde şimdi oyuna gireceğiz ve vantuzları kazacağız arkadaşlar. Ama öncelikle bir dakika şeyleri değiştirmem lazım ya. Kardeşim yürüme animasyonu bak şey almıştık. Gençler bak yürüme animasyonunda yere böyle şeyler bırakıyor. Tavşan pisliğini bırakıyor abi. Harbiden güzel gençler. Şimdi hızlı bir şekilde yeni gelen etkinlikte oynayacağız arkadaşlar ve hızlı bir şekilde giriyorum abi. Yerden dediğim gibi vantuzları toplayacağız gençler. Siz de zaten göreceksiniz. Ve onları toplayıp toplayıp abi dükkandan istediğiniz kostümü alabilirsiniz. Yani tamamen ücretsiz gençler. Neyse hadi bakalım. Birinci oyun modu ne geldi? Oo, bowling geldi. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bak yerde şeyler var. Vantuzlar var arkadaşlar. Onları toplamamız lazım. Ya onları topladıkça oyun bize şey verecek. Daha fazladan vantuz verecek. Ve biz de arkadaşlar onlarla tabii ki mükemmel bir şekilde şey alacağız. La oğlum bir dakika, şurada bir tane vantuz var. Arkadaşlar adamlar topladı. Allah. Bir şey değil mi? Ben hiçbir şey alamadım ya. Ya kardeşim siz niye hepsini topladınız götürdünüz ya?
Arkadaşlar bu arada bu oyunda ne kadar ileri giderseniz oyun size ekstradan vantuz da veriyor. Mesela birinci olursanız abi 200-300 tane birden vantuz veriyor gençler. Zaten şimdi göstereceğim size, neyse önlerdeyiz. Kardeşim geliyorum bir dakika. Yalnız arkadaşlar bütün vantuzları adamlar topladı bak. Vallahi biz toplayamadık. La oğlum bir tane verseydiniz bize ya. La bari bir tane vereydiniz ya. Neyse gençler ve geçer miyiz? İşte bu. İşte bu. Vallahi birinci oyun modunu güzel bir şekilde geçiyoruz gençler. Mesela diyelim ki biz birinci oyun modunda elenseydik arkadaşlar, oyun bize 20-30 tane fazladan vantuz verecekti. Ama finale kadar gidersek gençler finalde de bize bayağı bir verecek abi. Neyse hadi bakalım. İkinci oyun modu güzel bir yer gelirse sevinirim kanka. Bugün ücretsiz bir şekilde kostümleri alacağız arkadaşlar. Ve ne geliyor kankim dedim. Oo, altınları toplamaca. Tamam kanka güzel. Gençler vantuzlara bakın abi, çok fazla var burada. Oğlum bunların hepsini toplamazdım. Aha tam önümde. Tam önümde. Hadi Hüseyin Mert. Bedava vantuz gel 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 gel. Ulan ulan altın karakter git lan sen. Aha vallahi arkadaşlar bayağı bir aldı bu vantuz. Kardeşim dur dur dur. Gençler şöyle hızlı bir şekilde topluyoruz topluyoruz tamam. Kanki beni şuraya zıplat, beni buraya zıplat. Hop geliyorum arkadaşlar. Gençler gördüğünüz gibi burada normalde altınlar vardı abi. Altın yerine oyun vantuzları koydu. Ve bu vantuzları da topladıkça dediğim gibi karakterleri alacağız arkadaşlar. Siz rahat olun. Gel kardeşim buraya. Allah şurada da var, şurada var. Ya reis'cim benim üstüme niye geliyorsun ya? Gençler yeni etkinliği ben bayağı bir beğendim abi. Harbiden böyle ücretsiz karakter alabiliyorsunuz. Ya bunları böyle toplayıp toplayıp biriktireceksiniz gençler. Bak mesela ben şu an toplamaya başladım. Ya kardeşim niye benim üstüme geliyor dikenler ya? Beşinciyiz lan, tamam güzel arkadaşlar, beşinciyiz. Geldim kardeşim, dur şunu da al şunu da al. Vallahi dördüncüyüm gençler, harbiden mükemmel. İlk 8'e girmemiz lazım değil mi abi? Allah durumlar sıkıntı arkadaşlar. Oğlum bizim bayağı bir toplamamız lazım o zamandan ilk 8'e girmek için. Abi adamlar hayvan gibi topluyor gençler, dur. Tamam buradan aldım kanka, buradan aldım, dur geliyorum geliyorum geliyorum. Ya reis buraya niye geldin? Burada ben tek başıma topluyordum ne güzel ya. Arkadaşlar burada ben tek başıma topluyordum. Adam geldi bak şey yaptı. Tamam neyse sıkıntı yok abi, yine topluyoruz. Hadi bakalım son 50 saniye Hüseyin Mert. İkinciyim oğlum. Oo gençler vallahi bir şey diyeyim mi? En çok ben toplamışım ha. Yemin ediyorum var ya çok efsane vantuz kastım ha. Arkadaşlar bu vantuzlarla beraber altın şeyi de alabiliriz. Altın tavşanı inşallah alacağız abi. Hadi bakalım. Altın tavşancım seni istiyorum kardeşim ya. Vallahi en güzel şey altın tavşan arkadaşlar. Abi ne yaptım lan ben, ikinciyim şu an gençler. Görüyorsunuz değil mi? Adamlar gelemedi bile abi. Yakınıma bile gelemedi. Dedim ve adamlar geldi. Hayır lan dur dur. Abi siz buraya niye geliyorsunuz ya? Ben burada tek başıma vallahi topluyordum gençler. Hemen gördüler, baktılar Hüseyin Mert burada tek başına topluyor. Onlar da geldi gençler. Vay manyaklar vay. Yalnız bir şey diyeyim oğlum. Bedavadan bak kaç tane, 46 tane vantuz topladım gençler. Yemin ediyorum rekorlar rekor rekor abi. 51 tane topladım. Oha. İkinciyim şu anda ve mükemmel bir şekilde geçeceğiz. Ver kanka vantuzları, ver ver ver. Ve birinci olarak mı geçiyorum hadi. Ya birinci olarak geçseydim. Allah. Neyse arkadaşlar ikinci turu üçüncü olarak geçiyoruz abi. Ve gerçekten mükemmel bir şekilde vantuzları topladım. Şimdi finale gidiyoruz kardeşim.
Gençler dediğim gibi eğer finalde birinci olursak abi oyun bize çok fazla vantuz verecek bedava ekstradan. Bakalım final olarak neresi gelecek arkadaşlar ve Block Dash geldi, güzel güzel kanka güzel. Vallahi arkadaşlar Block Dash'te ben proyum ama gerçekten biraz manyaklara yapabilirim. Neyse başladı, hadi bakalım Hüseyin Mert, birinci olman lazım. Arkadaşlar birinci olursak var ya mükemmel bir şekilde vantuz verecek oyun bize. Allah neyse tamam, Block Dash'te çok fazla vantuz gelmedi. Ama geçen şeyde nasıl topladık gençler bütün şeyleri gördünüz değil mi? Gel kardeşim gel, birinci olursam var ya efsane bir şekilde oyun bize vantuz verecek. Kankim yalnız yavaş bak, böyle birinci olamayız. Arkadaşlar şuradan şuraya geliyorum kanka, tamam güzel. Vallahi bir şey değil mi? Efsane oynuyoruz ya. Arkadaşlar bu tavşan kostümünü bayağı beğendim bu arada. Ama tabii ki de benim amacım ne biliyorsunuz mu gençler? Altın tavşan kostümünü almak. Tabii ki de altın tavşan kostümünü almak. Hop hadi kankam. Allah zıplayamadım zıplayamadım. Tamam buradayım kankim. Vallahi güzel geçtik. Abi kimse de eğlenmedi ya. Herkes mi gidip şey tavşanını almak istiyor bak gençler. Vallahi herkes altın tavşan almak için var ya mükemmel bir şeyle oynuyor. Çünkü birinci olursak dedim gibi gençler mükemmel bir şekilde şeyler gelecek bize. Vantuzlar gelecek abi. Allah abi şu dikenli şeyi hiç sevmiyorum ya. Oo mükemmel geçtim lan. Arkadaşlar dikenliden ben nasıl böyle mükemmel geçiyorum? Oğlum vallahi bir şey diyeyim mi? Adamların 3 kişi eğlenmiş bile. Bak burada çiftli Hüseyin çiftli. Hadi Hüseyin Mert zıpla. Allah vallahi zıpladım. Gençler Block Dash Pro'su muyum neyim ben ya? Vallahi görürüz değil mi? Mükemmel oynuyor. Allah bir tane daha şey geldi. Dur koş koş Hüseyin Mert buradan koş. Hayır düşme düşme sakın düşme. Kanka arkadaşlar buradan ne yapacağız? Dur 6 kere 6 kere tamam güzel. Güzel abi vallahi arkadaşlar üçümüz mü kaldık? 4 kişi kaldık aga. Agam 4 kişi kaldık. Allah arkadaşlar dur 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 dur. Kankim gelme. Gençler çok fena gelmeye başladı bloklar. Bak şuradan şuraya Hüseyin ben şuradan şuraya. Of tamam güzel geçtim güzel geçtim. Kankam bunu kır bunu kır buradan buradan. La zıplasana oğlum, zıplamaya çalışıyorum zıpladım. Tamam güzel. Arkadaşlar 4 kişiyiz. Abi bloklar çok fena geliyor. Oğlum ben ilk defa bu kadar geldim lan blokta işte. Yemin ediyorum ilk defa geldim gençler, neyse zıpladım abi. Oğlum bu ne lan bu ne lan arkadaşlar bu ne? Hayır hayır dur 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 dur. Abi son 2 kişi son. Allah geç geç Hüseyin Mert. Vallahi pes etmedim arkadaşlar. Pes etmedim gördüğünüz gibi pes etmedim abi. Tamam güzel güzel. Allah vallahi gidiyordum gençler. Yemin ederim ben blokta işte ilk defa bu kadar bir şeye geldim arkadaşlar. Bu neymiş oğlum ya? Tamam Hüseyin Mert Hüseyin Mert buradan buraya. Hayır hayır ben burada kaldım. Hayır ya abi ne yapacağım ben burada ya? Arkadaşlar yapma be yapma be. Ama gerçekten bence mükemmel oynadık arkadaşlar. Oraya kadar da bayağı bir geldik abi. Gördüğünüz gibi gençler oyun bize ekstradan 100 tane vantuz verdi abi. Şimdi hızlı bir şekilde bakıyorum arkadaşlar. Kaç? 766 tane vantuzumuz olmuş abi. Şimdi 766'dan ne alabiliyoruz gençler? 600'e buradan tavşanı alıyoruz arkadaşlar. Gerçekten buradan tavşanı mı alsak ya? Vallahi arkadaşlar bu da 5000 istiyor abi. Şimdi gidip para verip bunu aslında alabilirdim arkadaşlar ama ben böyle para vermek istemiyorum abi bu sefer. Gerçekten kendi emeğimle almak istiyorum gençler. O yüzden buradan bir 600 verip buradan tavşanı hızlı bir şekilde alıyorum gençler. Gördüğünüz gibi Rabbit'ı da aldım abi. Harbiden mükemmel oldu arkadaşlar. Şu an bende iki tane tavşan kostümü oldu değil mi? Aynen arkadaşlar bak bir tanesi burada iskelet tavşan, bir tanesi de normal tavşan abi. O zaman arkadaşlar şimdi yeni aldığımız normal tavşanla beraber de girelim abi. Ve bu sefer bakalım kaç tane vantuz toplayabileceğiz. Gençler harbiden bugün altın şeyi almak istiyorum abi. Altın tavşan almak istiyorum.
Eğer ki birinci olursak abi oyun bize böyle 1000-2000 tane falan verebilir gençler. O yüzden bu sefer birinci olmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Bakalım bu sefer birinci oyun modu olarak ne gelecek arkadaşlar dedim ve araba yarışı geldi. Oha! Abi ilk defa arkadaşlar böyle birinci oyun modu olarak araba yarışı geldi, harbiden şaşırdım. Agacım 32 kişiyle beraber araba yarışı mı yapacağız? Vallahi arkadaşlar bu da benim için bir ilk olacak. Neyse başladık. Hadi bakalım kankim, geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Gençler hızlı bir şekilde şuradan koşmam lazım abi. Reis şöyle kendimi ileri atıyorum gençler. Yalnız bir şey diyeyim mi? Beyaz tavşan da bayağı güzel duruyor arkadaşlar ya. Çok efsane bir tavşanmış ya. Tamam geldik kankim. Kankicim bak arkadaşlar burada taktiği biliyorsunuz. Taktik var burada. Oğlum ne kadar proyum ya. Gördünüz değil mi gençler? Orayı proje geçtim. Neyse geliyoruz. Hadi bakalım ver bana arabamı kankam. Yeşil aldım gençler. Basıyoruz gaza. Bas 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 bas. Bence bir şey değil mi? Önlerdeyiz ha. Yemin ediyorum bu turu geçeceğiz. Hadi bakalım. Allah bir tane de şey aldım arkadaşlar. Vantuz aldım. Hayır kankam şuraya çarpma. Allah abi ben niye çarpıyorum ya? Neyse şuradan bir tane de aldım gençler. Gelsin yeşil kankam. Basıyoruz gaza. Bas bas bas. Tavşanın gücü adına kardeşim. Siz tavşanı tanımamışsınız daha. Hop buradan da aldım gençler. Allah şuraya çarpma çarpma. Oo vallahi çarpmadım. Yemin ediyorum çarpmadım. Yalnız bir şey diyeceğim. Oğlum oha bir tane tavşan geri geri gidiyor la. Arkadaşlar geri geri gidiyor adam. Yemin ediyorum geri geri gidiyor. Ve hadi bakalım Hüseyin Mert burada bas gaza. Arkadaşlar ben de mi geri geri gitsem? Vallahi ben de geri geri giderdim de neyse arkadaşlar zıplayalım. Ve mükemmel bir şekilde birinci oyun modunu geçiyoruz. Ama harbiden gençler ilk defa böyle birinci oyun modu araba yarışı geldi abi. Çok şaşırdım lan. Neyse gençler güzel bir şekilde geçiyoruz. Hadi bakalım kaybedenler yallah aşağı. Arkadaşlar bu arada herkes böyle tavşan kostümü falan almış ha. Bazılarında altın tavşan falan da var gençler, gördüm yani. Ve ikinci oyun modu ne geliyor kankam dedim, zıplamalı yer geldi gençler. Vallahi burada ilk 8'e girmek biraz zor ama elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Gerçekten zor bir harita. Neyse en önlerde başladım. 3 2 1 başlıyor Hüseyin Mert. Çabuk kendini öne al. Kendini öne al kardeşim. Arkadaşlar şuradan şöyle zıplıyoruz. Bak burada şöyle yapmam lazım abi. Tam mükemmel. Mükemmel geldim. Yemin ediyorum mükemmel geldim. Bak şuradan geç geç. Hüseyin Mert alt kanka kendini ileri. Tamam güzel. Biz burada Muz kardeşle gidiyoruz. Muzcum ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar muzu gördünüz değil mi? Hayır geçer miyim geçer miyim? Abi geçtim mi? Of son anda arkadaşlar gördünüz değil mi? Az kalsın aşağı düşüyordum abi. Son bir saniye kala oradan geçtim. Neyse mükemmel bir şekilde ikinci oyun moduna geçiyoruz. Allah'ım bir de yumruk vurayım şuna. Al bakalım yumruğu. <laughs> Oho! Gördünüz mü arkadaşlar? Mor özel karakterim nasıl bir yumruk vurdum ya. Yemin ediyorum adam manyak oldu arkadaşlar. Vallahi adam manyak oldu ya. Neyse inşallah biz de finalden intikam almaz abi. Arkadaşlar güzel bir şekilde bunu da geçiyoruz. Şimdi final zamanı kardeşim. Az önce birinci olamadık ama şimdi olacağız kanka. Hayırdır siz ya. Final olarak bu sefer ne geldi dedim arkadaşlar. Uğur Böceği geldi. Oo güzel kanka, tamam güzel. Uğur Böceği de uzun zamandır gelmiyordu arkadaşlar bu arada. İnşallah geçeriz. Abi oha adam kaykaylı tavşan almış gençler, görüyorsunuz değil mi? Bak şu tam önümdeki adamın kaykaylı tavşan var ya. Kardeşim sen ne kadar biriktirdin de gittin aldın onu oradan hemen ya.
Neyse gençler hızlı bir şekilde girdik. Biz burada var ya birinci olmam gerekiyor ya. Vallahi birinci olduğum zaman çok efsane şey verecek oyun bize. Hayır, meyve suyu geliyor. Allah, portakal suyu geldi arkadaşlar. Dur, kaçmam lazım portakal suyundan. Ne yapıyorsun lan Morozel? Gel buraya gel, sana bir yumruk vurayım kanka. Neyse gençler dur, çıldırdı çıldırdı. Uğur böcekleri çıldırdı. Abicim ayağımıza kaymaz mısınız lütfen ya? Finalde yapmayın bari şunu ya. Tam normalde yapıyorsunuz da finalde yapmayın. Arkadaşlar yumruk attılar bana. Ulan kaykay tavşan. Ulan arkadaşlar şu var ya kaykaylı tavşan. Vallahi tam troll yapıyor bana. Neyse hadi Hüseyin Mert. Oo, iki tane meyve suyu gelmiş. Abi son iki kişi son. Son, hayır dur dur dur. Son kişi arkadaşlar. Kaykaylı tavşanla kaldım. Hayır Hüseyin Mert, hayır hayır yapma abi, yapma be yapma be. Vallahi onunla beraber kalmıştım arkadaşlar ya. Yemin ediyorum gene son anda kaybettim abi. Olsun, ekstradan 100 tane daha bize buradan şey geldi gençler. Neydi bunun ismi ya? Vantuz mudur nedir abi? Öyle bir şey geldi gençler. Şu an hızlı bir şeyle dükkana gelmek istiyorum. 305 tane bizde vantuz var arkadaşlar. Ben bir 15 lira vererek buradan almak istiyorum arkadaşlar ya. Vallahi 16 liraya şuradan biraz daha vantuz alacağım kendime. Gerçekten güzel bir tane kostüm almak istiyorum. Ödeme başarılı oldu kanka. Gelsin gel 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 gel. Bu arada gençler elmas da geliyor. Şu an kaç? 700 900 tane vantuzum var. Buradan bir 500 daha alıyorum arkadaşlar. Vallahi hepsini alıyorum abi. Arkadaşlar harbiden mükemmel bir şekilde alıyoruz aga. Yani arkadaşlar siz böyle gidip isterseniz kasada bilirsiniz. İsterseniz parayla da alabilirsiniz abi. Ben parayla da almak istedim. Yeni bir ifade geldi gençler. Yeni ifade dur. Şu an abi 1400 tane vantuzumuz oldu. Bir dakika, yeni ifadeyi kullanmak istiyorum. İfadeler nerede tavşancığım? Oğlum bu mu geldi lan? Tavşan mı geldi arkadaşlar? Ha şu geldi abi, şu geldi. Arkadaşlar bu tavşanı da hızlı bir şekilde şöyle kullanalım abi. Harbiden mükemmel bir şekilde iki tane kostüm aldık gençler. Şu an kaç tane? 1400 tane var abi. Arkadaşlar bir 200 tane de kastığımız zaman buradan bu kostümü alabileceğiz. Ondan sonra diğer şu kostümleri de alabiliriz arkadaşlar. Artık bunları da bir dahaki bölümde yapalım gençler. Gerçekten altın şey baya güzel duruyor. Bunu da 5000 kasarsak var ya harbiden mükemmel olur. Yine efsane videomuzda sonuna geldik gençler. Ekran önceki bölümleri koydum. Onları izlemeyi unutmayın gençler. Onlar da mükemmel bölümlerde. Bak tıklayın abi şu videoları izleyin. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın ve bay bay.